Herkese merhabalar. Halime'nin lezzetli mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çilekli cheesecake tarifi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başlayalım.
Gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Evet arkadaşlar, üç yüz gram burçak püsküvitim vardı. Şimdi onları rondodan geçireceğim.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Ee, siz petibör püsküvi de kullanabilirsiniz. Arzuya göre.
I never wanna look at a house in the garden.
Ben burçak kullanmak istedim.
I never wanna lock you down.
Evet, şimdi rondoma ya onları ufaltıp yerleştiriyorum.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received.
Evet, iki kaşık tereyağımı eritmiştim.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Şimdi onu da püsküvilerin üzerine, ufalttığım, rondodan geçirdiğim püsküvimin üzerine döküyorum ve iyice karıştırıyorum.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
İyice birbirine yedireceksiniz arkadaşlar. Tereyağı püsküvitle iyice birbirine bulsun. Evet arkadaşlar, ben çemberli kalıp kullandım bunda. Daha önce e, yuvarlak bir şekilde yağlı kağıdımı kesip orta kısmına yerleştirdim. Şimdi çemberli kalıbın etrafında da yağlıyorum.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
E, çünkü etrafını da te, e, yağlı kağıt e, yapıştıracağım.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Evet, etrafı için kesip hazırladığım yağlı kağıdı da şimdi yapıştırıyorum.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Kenar kısımlarına da. Tereyağı sürmemin sebebi e, yağlı kağıdın kaymaması, sabit durması için.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. Deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Gördüğünüz gibi etrafını, her yerine yağlı kağıt yapıştırdım. Ve şimdi rondodan geçirdim.
But when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Bisküvilerimi kalıbın içine döküyorum. Evet, şimdi bir spatula yardımıyla da iyice sıyırıyorum.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden.
Evet, şimdi yayıyorum.
I never wanna lock you down.
İyice bastırıyorum.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Bir kaşık yardımıyla tekrar bastıra bastıra iyice düzeltiyorum.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Sıkı olsun, daha iyi tutsun birbirini. İyice bastırıyorum.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Bunu bardakla da yapabilirsiniz ama kaşıkla daha rahat oluyor. Evet. Kenarlarını iyice bastırıyoruz.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Evet, şimdi düz bir zemin oldu gördüğünüz gibi. Şimdi onu dolaba alıyorum. Şimdi iç harcını hazırlıyorum.
Never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
beş yüz gram süzme yoğurt koydum. Bir su bardağı toz şeker.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Şimdi rondoyla iyice karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırıyorum.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Evet, iyice karıştırıyorum.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
iki yüz elli gram labne peynir ilave ediyorum.
Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ben daha önce e, yaptığım cheesecake'imde e, yumuşak ezine kullanmıştım labne peynirin yerine. E, siz arzuya göre yani yumuşak e, ezine peyniri de koyabilirsiniz. Labne de koyabilirsiniz. Ve iyice karıştırıyorum.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
iki yemek kaşığı tepeleme un ilave ediyorum. Ve şimdi iyice karıştırıyorum.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have Fun for now. Yeah, we can still have fun for now.
Bir yemek kaşığı dolusu mısır nişastası ilave ediyorum.
Oh, we can still have fun for now.
iki buçuk yemek kaşığı sıktığım limon suyu ve bir limon kabuğu rendesi
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
ilave ediyorum.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Şimdi iyice karıştırıyorum.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Arkadaşlar toplam bu tarifte üç tane yumurta kullandım ama tek tek ilave edeceğim karışıma. Önce ilk yumurtamı ilave ettim.
You told me you don't really do commitment, trust me.
Şimdi ikinci yumurtamı ilave ediyorum. O arada da karıştırıyorum tabii ki.
Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. 'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Ve şimdi üçüncü yumurtamı ilave ettim. Toplam üç yumurta.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Şimdi iyice karıştırıyorum.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it.
Evet, şimdi karışımımı kalıbın içine döküyorum.
I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Ve iyice sıyırıyorum spatula ile.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Evet, iyice sıyırıyorum.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Evet, spatula ile de güzel bir şekilde düzeltiyorum.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Arkadaşlar ben alüminyum folyo sarmayı unutmuşum. E, fırına koyduktan sonra hemen aklıma gel geldiği gibi çıkarıp tekrar bir alüminyum folyoda sardım. Bunu size bilgilendirme amaçlı söyledim.
Gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Evet, şimdi fırına alıyorum. Isıya dayanıklı bir kabımın içine su koydum ve fırını kapatıyorum.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to.
Şimdi sosumu hazırlıyorum. Çilekli sosumu hazırlıyorum.
I never wanna look at a house in the garden.
dört yüz gram çilek.
I never wanna lock you down.
Daha önce de yıkadım, ayıkladım ve rondonun içine alıyorum.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for Now.
Evet, çileklerimi şimdi rondodan geçiriyorum.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cheesecake'im pişti, hazır. E, dakikasını unutmuşum, söylememişim.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
altmış dakika yeterlidir fırında. Evet, çilek, çileklerimi tencereye aldım, rondoda geçirdim.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Çileklerimi bir çay bardağı toz şeker ilave ettim. Bir e, çay bardağı su, bir yemek kaşığı tepelemesine de nişasta, mısır nişastası ilave ettim. Ve ocakta iyice karıştırıyorum.
So when you stop paying so much attention, and when you're moving in another direction, don't worry, I get it. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down.
Evet, iyice karıştırıyorum.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
Evet, gördüğünüz gibi iyice katılaştı artık.
No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Ve ocaktan alıyorum. Ve cheesecake'imin üzerine döküyorum.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Arkadaşlar, hazırladığım cheesecake'i dört beş saat sonra hazır olur.
Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
Siz de akşamdan da yapabilirsiniz. dört beş saat yeterli de oluyor. Evet, gördüğünüz gibi cheesecake'im hazır. Ben biraz erken aldım. Bir üç saat falan e, oldu. Ama bir üç, yani dört saat beş saat olsaydı daha bir şey olurdu.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Ama şimdi de olmuş yani, cheesecake'im güzel oldu.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Evet, gördüğünüz gibi şimdi dilimliyorum.
I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me.
Arkadaşlar, bunun e, limonlusunu da yapabilirsiniz.
Consider your message received.
Portakallısını da yapabilirsiniz. From, frambuazlısını da yapabilirsiniz.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
E, vişneli de yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok sevinirim.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
Ee, arkadaşlar, ha, tariflerimden haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basmayı da unutmayın. Ee, şimdiden herkese afiyet olsun.